Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Birinci Dünya Savaşı Osmanlı senaryomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum. Kanaldaki videoları izleyenlerin %98'i kanala abone değil. Lütfen size kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler.
En son bölümde ne yapmıştık biz ya? Ha, aynen. Birleşik Krallık'tan savaşmıştık. Mısır, işte Eritre'deki toprakları bağlamak için kıyı kısmı Sudan'ın. Maalesef Somaliland'i alamamıştık. Ondan sonra Sudan ve burayı hatırlamıyorum. Burayı alacağız. Almanya ile sınır kuracağız sıkıntı olmasın diye. Almanya kimle savaştı? Ruslar buraya gelirse sıkıntı. Kaybetme sakın. Sakın kaybetme. Ondan sonra Katar, Birleşik Krallık, komple Arap Yarımadası bizim hakimiyetimize girmişti. Kızıldeniz de tamamen bizim hakimiyetimizde. Yalnız burası, ismini unuttum, neresi bura? Unuttum burayı. Cibuti, Cibuti'ydi. Bir de Somaliland. Buraları alırsak bir de şu ada. Komple Kızıldeniz tamamen bizim hakimimizde. Hürmüz Boğazı bizim zaten tamamen kontrolümüzde. İstanbul. İstanbul Boğazı. Şurada bir boğaz vardı. Unuttum ismini. Şurası aynı şekilde. Hep bizim kontrolümüzde. Biz ne yapacağız şimdi bölüm? Bölüm İtalya'yı alacağız. Hatta şimdiden ordularımızı gönderelim. Bizim Fransızlarla gireceğimiz bir savaşta bizim zor durumda kalmamız için askeri işim verirler vermesinler diye biz İtalya'yı fethedeceğiz. Aynı şekilde Avusturya Macaristan için de bir şey bulmamız lazım. Çünkü Sırbistan tarafı ve Karadağ tarafından bir girişleri olabilir. Romanya için de ne yapabiliriz onu da bilmiyorum. Onları da vasalımız yapabiliriz. Ruslarla sadece Kafkaslardan savaşırız. Yani açıkçası kendimize güven alıyoruz. Çünkü bizim savaşacağımız cephe alanı çok fazla. Kafkaslar. Bir tek Kafkaslar'da yoğunlaşacağız. Afrika'da koskoca bir sınırımız var Fransızlarla. Yani bu bizim için zor yani. Fas mesela. Ondan sonra eğer İtalya tarafından ve Romanya tarafından da bir de buradan şey tarafından saldırırlarsa biz cidden çok zor durumda kalacağız. Oo, Britanya'na ne olmuş? Ne var saldırıyor? Küçücük ülkeye bak, koskoca Hindistan'ı deviriyor. İşe bak. Yönetime veriyorum çünkü yani çok fazla para gidiyor. Topraklarımız çok geniş. Ama bizim herkesle çok ilişkimiz çok kötü ya. Ruslarla ilişki geliştirelim bari de. Norveç'e bari savaş ilan edek. Aramız iyileşsin. Sonra barış imzalayalım. Yani cidden savaş ilan etmemeleri için yapıyorum. Daha çok da bir şey değişmedi gibi. Sanki hiç takmamışlar gibi.
Eksi 37 de hala. Bakayım her şey kayıtta. O tür sıkıntılarla uğraşmak istemiyorum. Çünkü eğer videoyu çekemeyince çok sıkıntı oluyor. Evet, İtalya artık saldırabiliriz. Alman İmparatorluğu biz müttefikiz hala değil mi? Herhalde. Aa evet, biz onlarla hala müttefikiz. Niye onları atmamışım anlamadım. Neyse, sıkıntı zaten çökmüşler iyiceniz. Adaya saldırdılar. Neyse, sıkıntı değil. Geri alırız. Daha Norveç. Aa, Norveç bize barış yapmadı. Bak Norveç'te hala savaşta gözüküyoruz. Neyse, Ruslar halleder onları. Kim? Fransa. Fransa da girmiş işin içine. Diyansleri çıkmış Fas'ta. Hastalıklar. Ülkemizde boy gösteriyor. Halkımız bu hastalıklardan dolayı vefat ediyorlar. Neyse, biz hedefimiz olan İtalya'yı bir bitirelim. Öncelikle. Bir sınırımızı, İtalya'daki sınırımızı bir güvence altına alalım. Kesinlikle bunu yapmamız gerekiyor. Yoksa savaşa girdiğimizde çok sıkıntı çıkıyor. Evet. Zaten çok da bir güçleri kalmamış İtalya'nın. Rahat rahat giriyoruz topraklarına. Şu orduyu da çıkaralım. Evet, başkentlerini de düşürdük. Norveç düşmüş mesela. Yani sen ne yapacaksın? Zaten Ruslarla, Fransızlarla savaştasın. Yani ne amacın var yani? Benden barış yapmıyorsun. Anladın mı? Yani saçma yani. Bir şey oldu ama. Heh, tamam düzeldi. Lan oyun dondu. Vallahi oyun dondu. Aa, oyun dondu. Bir dakika halledip geliyorum. Tamamdır, hallettim. Neredeyse aynı yere gelebildim. Ve saldırımıza devam edeceğiz. Küçük bir aralardan hafif bir kovalamacı yapıyoruz şu an. İtalya ile. Nerede boş bulurlarsa saldırıyorlar ama bu onların sonunun maalesef kurtaracağını düşünmüyorum. Şöyle ordumuzu da bir yandan da artık çekelim bir kenara doğru. Şu Norveç'le de artık barışalım. Kabul etmiyor.
Son bir toprak kaldı. Evet. Artık İtalya bitti. İtalya an itibariyle kapitüle oldu. Onların geleceği hiç de parlak gözükmüyor. Artık aklıma kazındı yani. Aziz Allah ezan okunuyor arkadaşlar. Siz de yoruma Aziz Allah yazın. Neyse şimdi barışalım. Şimdi 66 yıldız gerekiyormuş vasallaştırma için. Biz hepsini alalım. Ondan sonra kendimiz vasal oluştururuz. Bu orduyu da başkentimiz İstanbul'a yollayalım. Başka bir yerde ordumuz yok. Tabii ki de. Şimdi bir vasalı serbest bırak diyeceğiz. İtalya Krallığı. O İtalya'ya bak. 82 şey veriyoruz. Hiçbirini seçme. Sadece şu toprak. Şu, şu, şu. Hatta şuraya da verelim. Toprak bütünlüğü açısından. Aynen şöyle toprakları verelim. Başkenti de şöyle ayarlayalım. Bir vasalı serbest bırak. Evet. İtalya'dan da istediğimiz toprakları aldık. Romanya'ya da aynı şeyi uygulasak güzel olur aslında. Ama Romanya'yı sadece kapitüle edelim. Anladınız? Yani komple mesela şu toprakların hepsini vasal ilan edelim. Ancak şu 2-3 toprağı alırız. 3 toprağı. Geri kalanı vasal ilan ederiz. Şu Norveç'le barışak artık. Yeter. Uzattınız. Birazcık ne yapalım? Ekonomik yatırım yapalım biraz. Ekonomimiz 3,5 milyona kadar neredeyse uzamış. Tam 3,5 yapalım biz bunu. En iyisi. Ve hemen ordumuzu Romanya'ya sınırlarına doğru hemen hızlı bir yıldırım harekatıyla yollayacağız. Ve bir yandan da tabii ki asimilasyonları unutmayacağız. Ve ilişki geliştirmeyi. Ruslarla aramız çok çok kötü. Bütün Almanya adeta ikiye bölündü. Fransa yani çok kötü paylaşmışlar. Yani şuraları alsalar çok daha iyi diye Fransa buralardan alacağına. En çok toprağı tabii ki Ruslar aldı ve Ruslar çok güçlüler. Ciddiyim, çok güçlüler. Adamlar ta nereden nereye uzanıyorlar. Biz artık Çin ile müttefikliğimizi yollayalım diye diplomasi puanı yetmiyor.
Tamamdır, yollayabiliriz. Daha bizim Almanya Fransız vasalı. Biz onlarla müttefiklikten artık atalım ya. Çık git lan. Artık çık yani. Bakalım kabul edecekler mi? Evet. Kabul ettiler tabii ki. Sınırlar arası uzaklığımız sadece arada Pers İmparatorluğu ve bir tek Afganistan var. Çin güçlü bir ülke. 2 milyon 700 bin ekonomisi var. Bizim de 3,5 milyon ekonomimiz var. Aslında Tibet'i alabilir. Moğolistan alabilir. Ama sonra hallederiz biz onları. Şu asimilasyonları tamamlayalım. Heh, bir de limanlar. Limanları unutuyordum. Yani İtalya gibi bir kara 3 tarafı denizlerle kaplı bir ülkenin kesinlikle her yerinde liman olmalı. Bak buraları aldığımızdan beri var ya, hiçbir liman inşa etmemişiz adam akıllı. Şuraya da inşa et. Burada vardı. Bir de bir şurada yapalım. Şarjım azaldı. Sıkıntı değil. Videomuz yeter zaten. Şu 10 dakika daha çekeceğim. Sonra videomuz yeter, biter. Bitiririz. Ondan sonra Mısır'a tarafında burada varmış. Buraya bir tane de. Burada varmış. Tamam. Şuraya. Burası önemli bir yer. Buralar çok önemli. Buralar yani neredeyse her bir tarafına yani liman inşa etmemiz gerekecek. Öyle bir yer yani. Mesela aynı şekilde buralarda da liman yok. Paramız olmadığı zaman sıkıştığımız dönemlerde adeta çok sıkıntı çıkarabilir bize. Zaten buralarda vardır. Bir şuraya bir inşa edelim. Paramız bitti. Bir de şuraya inşa edelim, yeterli. Aynen. Bu kadar. Bu elimizdeki ordu yeterli herhalde Romanya için. Oyun kaydedildi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane toprağımız var. Onlarla sınır. 52 bin ordumuz var. Yeter yani. Çok da fazla basmaya gerek yok. Britanya insanı bizimle ilişki geliştiriyor. Rusya bizimle ilişkili geliştirmek istemiyor. O İsveç onun vasalı olmuş. Şu Danimarka'ya da alsa var ya, çok güzel bir sınırı olacak Rusların. Şu deniz komple onların olacak. Bir Akdeniz misali.
Dur bir dakika. Almanlarla barışmışlar. Ama Fransız vasalı. Yani buralar gene Fransa'nın toprağı sayılabilir. Ve bir de Afrika'daki toprakları var. Lan komple alsanız keşke. Vasal yapmasanız çok iyi olacak da. Birden fazla Avusturya Macaristan onların vasalı. Oğlum çok denk gelmiş mesela. Ruslar, Avusturya Macaristan Rusların vasalı. Almanlarsa Fransızların vasalı. Oo, Romanya ile araları iyiymiş. Ne sıkıntı, bizim sanki çok iyi. Bizim sanki artı 102 ilişkimiz var Ruslarla. Şu an eksi 70'e kadar çıktı. Oo. Elimizdeki 50.000 kişilik bir ordu yetmedi. Paramız eksi de. Neyse biz ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Onlar zaten ordularını böyle böyle güçlerini iyice yitireceklerdir. Başkentleri düşmüyor bir türlü. Ama iyi kayıp verdirdik. Şöyle biraz ordu basımı yeterlidir. Yeterli olacağını düşünüyorum. Zaten güçleri tükenmiştir artık. Büyük ihtimal. Ve evet, Budapeşte düştü. An itibariyle. Yani artık bir güçleri açıkçası kalmadı Romanya'nın. Bakın bitti. Budapeşte düşünce bütün iş bitiyor. Bu orduyu da şuraya doğru yollayalım. Bütün orduyu da Budapeşte'de toplayalım. Ve evet, Romanya an itibariyle bitti. Romanya Krallığı uzun savaşlar ve kanlı kuşatmalar sonucu kapitüle oldu. Onların geleceği pek parlak gözükmüyor. Şimdi 26 şöyle vasallaştırıyoruz. 29 yıldızımız kalıyor. Şimdi şöyle Romanya ve Avusturya Macaristan'ın, pardon, Rusların sınırından olmaz. Olmayacak şey. Aslında şu toprakları alabiliriz de. Alsak mı şuraya? Çok bozuk gibi oluyor. Yok, almayacağım. Hiçbir şekilde sınırımız olmayacak. 10 yıl şeyim savaş tazminatı da alacağım. Tamamdır ya. Tamam, geri kalan vasalımız olsun. Tamam, bu kadar.
Artık herhalde bak Avusturya Macaristan'ın saldıracağını düşünmüyorum ama şu Ruslar beni çok tedirgin ediyor. O yüzden iyi bir ordu toplayıp sınırlarına ordu yiyeceğiz. Mesela şu an aslında iyiyiz. Bak Pers tarafından bir sıkıntımız yok şu an. Tampon bölgeler. Oradan bir saldırı gelemez. Bir Hazar Denizi'nden gelir. Onu da baş ederiz. Bir Kafkaslar kalıyor. Aynı şekilde Avusturya Macaristan'dan saldırısı orada bir şekilde savunuruz. İki cephemiz var yani. Yok pardon 3. Bir Afrika boydan boya. Bir Sırbistan tarafı. Bir de Kafkaslar. Yani gidip de yani Balkan cephesi, ne bileyim İtalya cephesi, Afrika cephesi, Kafkas cephesi, ondan sonra Orta Asya cephesi. Yani çok fazla cephe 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 açacağız. Biz cepheleri kısaltmaya bakıyoruz. Önemli toprak Budapeşte de bizde. Yani biz artık Rusların sınırına en az her bir, bakayım kaç toprak var, 2, 3, 4, 5, 6. 6 hatta 7 Nahçıvan'da var. 7. En az yani 20 binlik bir ordu koymamız lazım bence. Hatta 20 bin Ruslara az gelir ya. Ya da 20 bin yeter. 20 bin kişilik kale de inşa edeceğiz. Şöyle istihdam edilebilir nüfusun iyi olduğu yerler neresi var? Şöyle ekonomimizin de düşük olduğu. Mesela şuralar. Şuraların ekonomisi iyiydi herhalde. Şuralardan. Binemize de olsun 5000'lik ordu falan çıkıyor. Tamamdır. Bu ordu bence yeter. Araştırmaya yatırım verelim birazcık da. Şu orduları da bir kenarda toplayalım. Şöyle. Her bir şeyde birer kale inşa edelim. Mesela gözetleme kulesi. Biz ilk başta savunma yapacağız. Kesinlikle. Mesela buraya da bir yok. Şuraya bir gözetleme kulesi. Bir de buraya bir gözetleme kulesi iyi olacaktır. 16.000. Şöyle 4.000 basalım. 5.000. Şuradan da bir 5.000 daha. 20.000'e tamamladık. Buraya yollayacağız. Şuraya 20.000'lik. Şuraya.
Şuraya 10.000 ordu geliyor değil mi? Aynen. Oraya 10.000 kişilik bir ordu gidecek. Buraya gidiyor. Nahçıvan'a yollayalım bu orduyu. Kaleleri de ikinci seviye yapalım. Şöyle başka neresi var? Şura. Buraya alıyoruz. Şuraya da 20.000. Buraya da aynı şekilde 20.000. Şuraya 7.000 kişiliği yollayalım. Şöyle kenardan da bir ordu basalım. Son olarak şurası kaldı. Şöyle iki ordu basım yeterli olacaktır. Kesinlikle. Ve evet. Ordularımız hemen yerleşsin Rus sınırlarına. Adeta etten duvar örmüş misali savunacağız Kafkasya'daki topraklarımızı. Bunu da buradaki buraya yollayalım. Evet, kalelerimizi de inşa ettik. Şuraya da bir liman inşa edelim. Ne olur ne olmaz. Şu an Ruslar bizim sınırımızda bir ordu koymamışlar ama gözetleme kulelerimizden gördüğümüz kadarıyla neye verelim? Ekonomi büyümesine verelim birazcık da. Yönetime biraz fazla verdik. Evet. Artık Rus sınırlarımız da güvende. Orta Asya'daki Balkanlardaki Rus topraklarında Sırbistan tarafı biraz açıkta ama İtalya da güvende. Her şey iyi yani. Oo. Kim? Birleşik Krallık da Fransa savaşa girmiş. Abo. Eyvah. Neyse, bir sonraki bölüm ikinci savaşımızı ilan ederiz. Kesinlikle. Yani çünkü Birleşik Krallık bu topraklarını biz almak istiyoruz. Yani bulunmaz bir nimet yani. Neyse, bir sonraki bölümde saldırırız artık. Hem Ruslarla ve Fransızlarla da aramız iyileşir bu konuda. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.